Kanalımıza hoş geldiniz. İçişleri Bakanlığı'ndan flaş sokağa çıkma yasağı ile ilgili açıklama. İçişleri Bakanı Yardımcısı ve aynı zamanda Bakanlık Sözcüsü İsmail Çataklı, yükselen vaka sayılarının akabinde gündeme gelmiş bulunan sokağa çıkma yasağı hususunda açıklamalarda bulundu. Artan Covid on dokuz vakalarıyla birlikte pandeminin ilk zamanlarında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının yeniden başlayıp başlamayacağı vatandaşlar tarafından merak konusu oldu. İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı konuyla ile ilgili alakalı olarak nihai kararlarını az önce açıkladı. Çataklı şu şekilde konuştu. Sağlık Bakanlığımıza bağlı olarak çalışmakta olan Bilim Kurulu değerlendirme yapmaktadır. Tavsiyelerini iletmektedir. Sağlık Bakanlığımız konunun değerlendirilmesini tamamlamasıyla birlikte akabinde İçişleri Bakanlığı'na konu iletiliyor. O çerçevede önemli, önlemler geliştiriliyor. Bu canlı bir şekilde yürüyen süreç, dinamik olarak devam eden bir süreç dendi. Bu canlı ve aynı zamanda dinamik süreç, bu çerçevede zaten bazı belirlenen zaman dilimlerinde önlemler alınıyor ama sokağa çıkma yasakları ve benzeri ile ilgili alınmış herhangi bir karar bulunmuyor. Şu sırada bu değerlendirmede bulunmuyor fakat ilerleyen zamanda inşallah bu aşamaya gelinmez dedi. Bu konuda haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğim.